Herkese merhabalar dostlar. Bugün Instagram hesap kapatmayı göstereceğiz. Bakın aşağıya linkini koyacağım. Ben dur dur elimle bakın linkini koyacağım. Hı. Ekranı göremiyor musunuzdur? Arkadaşlar şöyle bir Instagram hesap çalma dedim. Onu kapattım YouTube'da. Şunu da bir kaldır. Arkadaşlar şunları bir kaldırayım. Lan dursana gerizekalı fare, mouse nerede arkadaşlar? Kusura bakmayın. Bazen öyle bir şeyler olur. Lan dur. Nereye gittin? Şunu kaldırayım. Şunu da kaldır. Tamam. Samet Yıldırım dedim. Yanlışlıkla ama artık yok. Lan oğlum ben Samet Yıldırım değil mi? Samet Yıldırım abim girdiğim için hep orada kalıyor arkadaşlar. Ben Samet Yıldırım'ın hastası. Yani buraya yazacağım Discord. Bakın arkadaşlar. Discord. Bakın. D yazın, I yazın, S yazın, C yazın, O yazın, R yazın, D yazın. Buraya e-posta veya telefon numaranızı ya da şu H E S kodla girebilirsiniz. Kodu Play Store'dan yükleyip buraya girip tabletten de veya bilgisayardan da girebilirsiniz. Ama bilgisayarda olmuyor arkadaşlar. Ya telefondan gireceksiniz şunu arkadaşlar ya da buraya yazacağız. Telefon numaranızı yazın, şifrenizi de yazın. Hesabımın ihtiyacım var. Hemen kaydola tıklıyorum. Bakın. Kaydola tıkladık. E-postanı yazıyorsun. Kullanıcı adını. Kullanıcının Instagram'daki kullanıcı adını. Doğduğun gün, yıl, şey filan. Bunlar devam et. Zaten bir hesabım var mı? Tıkladım ben. Bak. Bu hesap da arkadaşlar tekrar hoş geldiniz dedi. Şunu, şuna tıkladım, olmadı. Hemen şuraya yazıyorum. Instagram giriş. Instagram arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bakın bunlar bu Instagram'dayım. Arkadaşlar dur bir dakika. Enes neden yazmıyor Enes? La Enes. La Enes. Yazdım Enes'e. Hop şuradan bir gireyim. Arkadaşlar bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı. Instagram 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 dur ya dur yanlış yere tıkladım arkadaşlar. Dur dur hemen şurayı bir silelim. Şuraya yazıyorum. Instagram Hop şu. Arkadaşlar şimdi bunu ben yazdım. Şura. Password arkadaşlar gördüğünüz üzere. Siz göremiyor musunuz ya? Ya bak. Bak arkadaşlar. Ha bak. Şuraya kullanıcı adınızı ama işte e-mailinizi yazıyorsunuz. E-mail dediği e-postanızı. E-postanızı yazın buraya. Tabii benim şimdi ihtiyacım olmadığı için yazmıyorum. Çünkü kendi hesabımı kapatabilirim yanlışlıkla. Buraya yazın e-postanızı, şifresini yazın. Login'e tıklayın. Tıkladınız değil mi? Hürcan Royce şifremi unuttum demek. Arkadaşlar tek e-posta veriyor burada. Bakın e-mail'den bakın benim burada hepsi var. Göstermeyeyim size arkadaşlar. Şimdi bir şeyler falan olur. Bakın hepsi var burada arkadaşlar. Şu bakın şu aşağıdaki yere tıklıyorum. Tıkladım. Just Loading. Şöyle aşağı doğru indiriyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bir yere geldim. Bura benim işimi görmüyor. Tekrardan çıkıyorum buradan. Öyle geri dedim. Bakın bu bu şekilde var. Password'a girelim bakalım şifre. Dur. Ben hemen yazıp geliyorum. Arkadaşlar ben yazdım. Şuraya hemen şifremi yazayım. Arkadaşlar. dört Enter. Dedim yanlış dedi. Buradan çıkıp yeni bir e-posta seçiyorum. Oradan tıkladım şuraya. Ürgüp. Tamam şunu. Soglin, Loing, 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 Loing. Sign up dediğinde arkadaşlar Sign up'ta şöyle bir yer var. Ya dur oğlum ya, gözükmüyor bu. Arkadaşlar bir dakika, ben geliyorum lambayı kapatıp. Lambayı kapatayım yoksa gözükmüyor. Arkadaşlar bir de buradan ışık vurunca. Bakın. Bu sitede buraya ne yazıyorsunuz? Yorumname. Buraya yazdığınızda bakın bunun adı skin. Skin bak S I G N U P F A S T M A I L. Bunlar yorumname dediğimde arkadaşlar buraya yorumnamede e-postanızı yazıyorsunuz. Yazdım.
Açtır. Password. Password'u ben bilmiyorum ama. Nasıl açacağım arkadaşlar? Benim işim olmadığı için burada ben size gösteriyorum böyle. Yazın, istediğiniz hesabı kapatabilirsiniz. Diyelim hesap mı çalacaksınız? Hiç takipçiniz mi yok? Hemen yeri burada yani. Buraya kendi e-postanızı yazıp hop hemen adam buradan düşüyor. S P Y Hacker var bir de arkadaşlar. Şöyle YouTube'u açayım. YouTube'da Instagram çalma. Şöyle.
Arcu.